Bedenim sağ, gözler ağıtlı. Hücreden farksız yatağım, dertten beton olmuş yastıklar. Üzerime enkaz bu duvarlar. Beteri var ama beterine de dayanamam. Göremediler diye beni hayalet olamam. Ben penceren olamam, beni boş yere bekleme ne olur. Ne olur gözyaşını gizlemek adına hep dik dur. Sağ sol değil kuzum, hep düz vur, hep düz dur. Kızım hedefini hep bul. Sen ben gibi olma, kendi dağın olama, güvenme dağlara. Sayılı bugünler, yardım istesem primci derler. Sayılı nefesler elimde, raporum dolapta bekler. Kimselere diyemediğim çok şey var, her an ölebileceğimi de bilmezler. Artık bir önemi yok, artık bir sebebi yok. Nasıl yaşlandığımı bir bilsen, yaşamak için pek bir nedenim yok. Yeni bir veletim motherfucker the fight on. Eski beni arama o velete by the rap pop hip hop bir bokta değilim. Tamam aga beynine bir iki kere değdim. Şan şöhreti ben aramadım, o beni aradı, son aramalarda bulamadım. Türkçe gramerime dil uzatıyorlar, kavgadan Türkçe eğitim alamadım.
Harap olacak, zindan olacak. Bana dünyaları verseler de dar olacak. Ne yardan fayda var ah anama. Düşünce gördüm inan yapamam. Harap olacak, zindan olacak. Bana dünyaları verseler de dar olacak. Ne yardan fayda var ah anama. Düşünce gördüm inan yapamam.
Yeni bir ayrılık düşün, yeniden olmayı planladığın gibi yaşa. Giden gider bir ben kalırım. Her tarafta sen kokan tenime ter bulaşır. Elime dert ulaşır, gidemem ters orası. Dilim hep ters konuşur, içine dert olayım peşinde koşmaya bile derman arıyorum. Bana zehir olacak bu gece, ben susayım en iyisi sarıp içeyim bunu ben de. Zulüm her şey sana benzer, benim işim ruhunu sevmek seni anlatan herkes bana der kes yaşın daha genç, hep sert ses, tek ben pes etmem pes. Beni terk et, bir zindanım var, bir soluk almam gerek. Karanlık her yanım arıyor ah, sesini duymam gerek.
Harap olacak, zindan olacak. Bana dünyaları verseler de dar olacak. Ne yardan fayda var ah anama. Düşünce gördüm inan yapamam. Harap olacak, zindan olacak. Bana dünyaları verseler de dar olacak. Ne yardan fayda var ah anama. Düşünce gördüm inan yapamam. Harap olacak, zindan olacak. Bana dünyaları verseler de dar olacak. Ne yardan fayda var ah anama. Düşünce gördüm inan yapamam.